Ünlü rüya tabir ve yorumcularının yorumlarıyla düzenlediğimiz tabirlerimiz web sitemiz üzerinden okuyucularıyla buluşuyor. Açıklamalardan dilediğiniz tabire kolaylıkla ulaşın. Rüyada karadut görmek. Rüyada karadut görmek, dedikoduların ortaya çıkacağına ve rahatsız olacağına işaret eder. İyi ve temiz kalpli olan rüya sahibinin bazı insanlar tarafından tuzağa çekileceğini işarettir. Ayrıca iftiralara ve huzursuzluk çıkarmak isteyenleri işaret eden rüya, huzurunun kalmayacağını işaret eder. Çevresindeki gereksiz insanlardan kurtulması gerektiğini işarettir. Rüyada karadut görmek, kötülüklerden kurtulacağına ve rahata ereceğine işaret eder. Sonrasında rızkının genişleyeceğine ve bolluk içinde yaşayacağını işaret eden rüya, sıkıntılarının sona ereceğine dikkat çeker. Geçim derdinin biteceğine, iyileşeceğine ve gelişeceğine işarettir. Rüyada karadut ağacı görmek. Rüyada karadut ağacı gören kişinin yüksek kazanç elde edeceğine işaret eder. Mal mülk edineceğine ve kendini geliştireceğine işarettir. Aynı zamanda mutluluğunun artacağını işaret eden rüya, beklentilerinin gerçekleşeceğine dikkat çeker. Rüyada karadut toplamak. Rüyada karadut toplamak, sıkıntıların biteceğine ve kendini iyi hissedeceğini işaret eder. Rahata ereceğine, huzur bulacağına ve iyileşeceğine işarettir. Aynı zamanda lüks ve güzel bir yaşamının olacağına, rahatının artacağına işaret eder. Rüyada karadut reçeli görmek. Rüyada karadut reçeli görmek, sıkıntıların biteceğine ve rahata ereceğine işaret eder. Geçmişin yüklerinden kurtulacağına, iyileşeceğine ve neşeleneceğine işarettir. Aynı zamanda beklentilerine ulaşacağını işaret eden rüya, günden güne iyileşeceğine dikkat çeker. Müjdeli haberler alacağına, huzur bulacağına ve mutluluğunun artacağını işaret eder. Rahatının artacağına da işarettir. Rüyada karadut yemek. Rüyada karadut yemek, işlerini yoluna sokacağını işaret eder. Rüya sahibinin güzel bir döneme gireceğine, kendini iyi hissedeceğine ve mutlu olacağını işarettir. Aynı zamanda ailesini gururlandıracağına ve yaptığı güzel işlerin karşılığını alacağını işaret eder. Rüyada karadut görülmesi psikolojik olarak ne ifade eder? Geçmiş olayları düşündüğüne ancak bunları aşmaya başladığına göstergedir. Ayrıca güçsüz ve yalnız hisseden kişinin aslında çevresindeki insanlarla konuşmak için cesaret bulamadığını yansıtır.